Bakınız, ben geçen hafta Gaziantep'te P T T'ye alınacak personel için A K P Gaziantep İl Başkanlığı'na kontenjan ayrıldığını gösteren yazışmaları belgeleriyle açıklamıştım. P T T'ye alınacak personel için A K P il yöneticilerinden birer isim istendiğini gösteren yazışmaları torpilin en net belgesi olarak göstermiştim. Belgeleriyle ifşa ettiğim torpil rezaletinin üstünden bir hafta geçmesine rağmen bırakın bir soruşturma, görevden alma ya da istifayı ilgili kurumlardan açıklama dahi gelmedi. Gelmediği gibi yazışmaların nasıl sızdırıldığının peşine düştüler. Yüz binlerce liyakatli gencimiz işsizliğin pençesinde kıvranırken, mülakatlarda gelecekleri çalınırken bu skandalın peşini bırakmayacağımızı söylemiştik. Öyle de yapıyoruz, bırakmıyoruz. Bırakmayacağız da. Şimdi size torpil skandalının aktörleriyle ilgili ulaştığımız yeni belgeleri kamuoyunun takdirine sunarak anlatmaya çalışacağım. Eski Şahin Bey P T T Merkez Müdürü Mustafa Bozgeyik. P T T kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre Bozgeyik kurumda fiilen bir iş yapmıyor. Ancak yetmiş beş bin T L civarında maaş alıyor. Tabiri caizse P T T'nin bankamatik memurlarından. Bozgeyik aynı zamanda Kızılay Gaziantep Şube Başkanı. Çift maaşlı, imtiyazlı memurlardan. Mustafa Bozgeyik eski P T T Genel Müdürü ve P T T A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Bozgeyik'in amcaoğlu. Tesadüf de bu kadar olur diyeceksiniz belki de. Kenan Bozgeyik, P T T Genel Müdürlüğü yaptığı iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında kurumu bir nokta iki milyar T L zarar uğratmakla suçlanmıştı. Buna rağmen Kenan Bozgeyik iki bin yirmi iki yılında Sabiha Gökçen Havalimanı'nı işleten Havaalanı İşletme ve Havacılık Endüstrileri A Ş'nin, kısaca H A Ş diye bilinen kurumun yönetim kurulu başkanlığıyla da ödüllendirilmişti. Gaziantep P T T Başmüdürü Mevlüt Burgaç da Mustafa Bozgeyik gibi kurum içinde tartışılan isimler arasında. Hem Burgaç hem de Bozgeyik hakkında on bir P T T memuru tarafından yapılan şikayetlerin yaklaşık sekiz aydır müfettişin önünde beklediğini ve bir türlü gerekli adımların atılmadığını öğrendik. Adeta dokunulmaz kurumdalar. İki yönetici hakkında P T T Genel Müdürlüğü, Ulaştırma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı yetilen şikayet dosyasına ulaştık. Burada dosyada neler var? Bakınız. P T T memurları dokunulmaz yöneticileri olan Burgaç ve Bozgeyik hakkında hangi şikayetleri iletmişler? Bakınız burada sayfalarca.
Mevlüt Burgaç, A K P'ye yakınlığıyla bilinen Memur Sen'e bağlı Birlik Haber Sen'e üye olmayan rakip sendikalarda örgütlenen memurlara baskı yapmakla suçlanıyor. Başka sendikaya üye olan personelin görev yerlerini değiştirmek, baskı ve mobbing uygulamakla itham ediliyor. Eski Şahinbey P T T Merkez Müdürü, şimdiki Karataş P T T Merkez Müdürü Mustafa Bozgeyik, P T T personel tarafından işe gelmemekle, buna rağmen fazla yol ve yemek parası almakla suçlanıyor. Yine Bozgeyik'in izinsiz yurt dışına çıktığı ortaya çıkınca durumun sahte belgeler tanzim edilerek örtüldüğü belirtiliyor. Aynı zamanda Kızılay'daki görevleri hatırlatılan Bozgeyik'in bunu saklamadığı, P T T'de Kızılay yeleğiyle dolaştığı da ifade ediliyor. Liyakatli gençlerimiz mülakatlarda süründürülürken, elenirken, intihara sürüklenirken, eş dost atamalarıyla devlet kurumları akraba arpalığına çevriliyor. Bu usulsüzlüklerin peşini bırakmayacağız.